Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli öğrencilerim, bugün 10. sınıf 2. ünite, hikaye ünitesi ölçme değerlendirme sorularını, ünite sonu ölçme değerlendirme sorularını beraberce cevaplayacağız. Sorularımızın cevaplamasına geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Değerli öğrencilerim, ünite sonu ölçme ve değerlendirme sorularımızın cevaplarına geçelim. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru kelimeyi veya kelimeleri yazınız. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci cümleden başlayalım. Diyor ki birincide mesnevilerde dil, boşluk, ölçü, boşluk, beyit sayısı ise boşluktur. Şimdi şöyle tamamlayabiliriz. Mesnevilerde dil ağır veya ağdalı, ağır ağdalı, ölçü aruz, beyit sayısı ise sınırsızdır şeklinde ifade ediyoruz. İkinci cümlede de boşlukları şu şekilde dolduruyoruz. Türk Edebiyatı'nın ilk hikaye örneği Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Letaifi Rivayat adlı eserdir. Batılı anlamda ilk hikaye örneği ise Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseridir. Burada boşluklara Ahmet Mithat Efendi, Letaifi Rivayat ve Küçük Şeyleri yazıyoruz. Üçüncü cümlede boşluğa ise şunu getireceğiz. Cümlenin başından okuyalım. Divan Edebiyatı döneminde roman ve hikayenin yerini tutan uzun soluklu eserlere mesnevi denir şeklinde mesnevi kelimesini ekleyelim. Dördüncü cümlemizde ise Milli Edebiyat döneminde eser veren Ömer Seyfettin Yeni Lisan adlı makalesiyle sade bir Türkçeyi savunmuş, bunu da eserlerine yansıtmıştır şeklinde boşluklara milli ve yeni lisan kelimelerini ne yapmaktayız? Getirmekteyiz kıymetli öğrencilerim. Kıymetli öğrencilerim, diğer sorumuzda ise aşağıda numaralar ile verilen eser isimlerini harf ile verilen sanatçı isimleriyle eşleştirerek harfleri numaraların yanındaki yay ayıraçların içine yazınız. Şimdi burada bize Bengübade, Yüksek Ökçeler, Küçük Şeyler, Letaifi Rivayat, Fuzuli, Ömer Seyfettin, Sami Paşazade Sezai ve Ahmet Mithat Efendi isimleri verilmiş. Bengübade Fuzuli'ye ait bir eserdir değerli öğrencilerim. Yüksek Ökçeler Ömer Seyfettin'e ait bir eserdir. Küçük Şeyler Sami Paşazade Sezai'ye ait eserdir. Letaifi Rivayat ise Ahmet Mithat Efendi'ye ait bir eserdir. Bildiğiniz üzere bu İsimleri ve eserleri dersimizde de işlemiştik. Bir önceki videolarımıza, bundan önceki 5 videomuza bakarsanız bu isimlerin orada işlendiğini de göreceksiniz sevgili öğrencilerim. Ve uzun hikaye ise Mustafa Kutlu'ya ait bir eserdir. Karşılarına yazıyoruz. Bir diğer soruya geçelim. Aşağıdaki açık uçlu soruların cevabını ilgili alana yazın demiş. Aşağıdaki metinden hareketle aşıkların şiirlerinin kalıcı olmasının sebebini yazın demiş. Halk edebiyatında yeni motif bulmak aşıklığın gereği sayılır. Bununla birlikte hüner gösterisine dayalı ustalıklara itibar etmeyen, söyleyiş güzelliğine önem veren aşıkların şiirleri kalıcı olmuştur. Halk edebiyatı geleneğinde motiflerdeki ortaklığa rağmen üslup farklılıkları aşığın söyleyiş biçiminde ortaya çıkmaktadır şeklinde bir ifade var. Sevgili arkadaşlar, buradan hareketle şöyle diyebiliriz. Aşıkların kendilerine has üsluplarıyla işlerinden geldiği gibi söyleyiş güzelliğine önem vermeleri ve onların özgünlükleri aşıkların şiirlerinin kalıcı olmasını sağlamıştır. Yine günceli yakalamaları, halkın duygularını dile getirmeleri de bunda etkili olmuştur. Aşıkların halkın içinden çıkmış olmaları ve halkla özdeşleşmeleri de ve bu özdeşleşmelerinin sonucu dile getirdikleri duyguların halkın kendi duyguları olması hasebiyle sevgili arkadaşlar bu durumda etkili olan hususlardır şeklinde ifade edebiliriz. Değerli arkadaşlar, diğer soruya gelelim. Diyor ki birinci metin ve ikinci metin parçalarını aşağıda verilen başlıklar doğrultusunda karşılaştırın diyor. Arkadaşlar şöyle bir karşılaştırma yapabiliriz. Birinci metnin teması dileklerin kabul edilmesi, anlatım biçimi masalsı bir anlatım, anlatıcısı üçüncü tekil şahıs ağzından bir anlatım, bakış açısı ise ilahi bakış açısı olarak ifade edebiliriz. Üslup ise masalsı bir dil ve benzetmelere dayalı, hayal gücüne dayalı bir anlatımı var diye ifade edebiliriz. İkinci metni incelersek bu anlamda teması savaşın kalıcı hasarları ve savaşın acı yönleri diyebiliriz. Anlatım biçimi olarak öyküleyici bir anlatım yapılmış. Anlatıcısı birinci tekil şahıs ağzından kurmaca bir anlatıcı. Bakış açısı ise kahraman bakış açısıyla anlatım yapılmış, teklik birinci şahıs ağzından anlatıldığı için. Üsluba değinirsek, üslubunda da samimi, içten, yalın bir anlatımı vardır diyebiliriz sevgili öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, aşağıdaki kutucuklarda diyor hikaye ünitesi ile ilgili 8. ve 14. soruların cevapları bulunmaktadır. Buna göre kutucuklarda yer alan harfleri boş bırakılan yerlere yazarak soruları cevaplayınız demiş. Bir uyarıda bulunmuş. Soruların birden fazla cevabı da olabilir. Bunu göz önünde bulundurun. O zaman 8. soruya bakalım. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri hikayenin yapı unsurlarıdır? Değerli arkadaşlar, kutucuklarda verilen unsurlara baktığımız zaman olay, mekan ve zaman nedir? Hikayenin yapı unsurlarındandır. Kutucuklarda bunları verdiği için biz bunları ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Bunun yanında kişilerde nedir? Kahramanlar da bunlardandır. Ama bize kutucuklar sorulduğu için bunu ifade ediyoruz. 9. soruda ise yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri nazım nesir karışık yazılan anonim türlerdir? Değerli öğrencilerim, Dede Korkut hikayeleri, halk hikayeleri ve cenknameler nazım nesir karışık yazılan anonim ürünlerdir diyoruz. 10. soruya geliyoruz. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri Şeyhi'nin harnamesini de yazdığı divan edebiyatı nazım biçimlerindendir? Mesnevi. Değerli arkadaşlar, Mesnevi beyitlerle yazılan ve beyit sınırı olmayan bir türdür. A, A, B, B, C, C şeklinde kafiyelenişi vardır. Ve hikaye türü anlatılar Mesnevi tarzında divan edebiyatında yazılır. Şeyhi'nin harnamesi de Mesnevi'dir. Evet, diğer soruya gelelim. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri Tanzimat dönemi edebiyatının tanınmış hikaye yazarlarındandır? Ahmet Mithat Efendi. Kutucuklarda verilen Ahmet Mithat Efendi bu sorunun cevabıdır. 12. soruda yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri hikayenin bölümlerindendir diye sorulmuş. Bize verilen kutucuklardaki serim ve çözüm bölümlerini cevap olarak yazıyoruz noktalı yerlere. 13. soruya geliyoruz değerli öğrencilerim. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri sade ve anlaşılır bir dili savunan milli edebiyatın öncülerindendir sevgili arkadaşlar? Ömer Seyfettin bildiğiniz üzere milli edebiyatın öncülerindendir. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri Türk edebiyatının ilk hikaye örneğidir? Burada değerli arkadaşlar Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi Rivayet eserini burada sayabiliriz. Dolayısıyla cevabımız bu şekilde ne yapılacaktır? İfade edilecektir. 15 ve 17. soruları metne göre cevaplandırılmamız istenmiş. Diyor ki yukarıda okuduğunuz metnin türü hikayedir. Metnin türünün hikaye olduğunu gösteren en az 3 dayanak noktası bularak yazınız demiş. Değerli arkadaşlar, öncelikle öyküleyici anlatımla anlatılmıştır. Olay, kişi, yer ve zaman unsurları vardır. Olay hikayesinin özelliklerini taşımaktadır. Gene burada bir anlatıcı vardır. Anlatıcının bakış açısı vardır vesaire. Bunlar bu hikaye oluşunun ispatıdır diyebiliriz. 16. soruda okuduğunuz metni halk hikayeleriyle tema ve anlatım açısından değerlendiriniz demiş. Değerli öğrencilerim, tema olarak daha bireysel bir konu işlenmiş burada. Halk hikayelerinde genellikle aşk konusu veya kahramanlık konuları işlenmekteyken bu hikayede böyle bir durum yoktur. Daha çok şehir insanlarının yaşadıkları bireysel duygular ön plandadır. Bu açıdan bu hikaye halk hikayeleriyle bir benzerlik göstermez. Dolayısıyla bu şekilde bir ifade kullanabiliriz. 17. soruda da okuduğunuz metindeki eskici siz olsaydınız diyor. Artık konuşup anlayabileceği birini bulamayacağı için ağlayan Hasan'ı teselli etmek için onunla nasıl bir diyalog kurardınız? Aşağıda boş yere bırakınız. Burada kendi bakış açınıza göre görüşlerinizi yazacaksınız. Şöyle belki diyebiliriz. Gitme Hasan diyemeyeceğim. Çünkü insan bazen gitmek zorunda kalır. Sen de gidiyorsun ve gitmek zorundasın şeklinde bir ifadeyle Hasan'a karşı bir diyalog içinde olunabilirdi. O da üzülme usta diyebilirdi. Üzülmem ama düşünürüm be Hasan. İnsan yalnızken bir ses arıyor. Sesine ve biliyor ki o ses olmadıkça bu hayatın da bir anlamı kalmıyor. Haydi var git yoluna Hasan'ım şeklinde bir ifade kullanılabilir. Değerli öğrencilerim, gelelim diğer sorularımıza, test sorularımıza isterseniz. 18. soru diyor ki, hikaye türünün Türk edebiyatındaki tarihi gelişimini araştıran bir kişi aşağıdaki eserlerden hangisini diğerlerinden önce incelemelidir? Dede Korkut hikayelerini öncelikle incelemelidir değerli öğrencilerim. Gelelim 19. soruya. Diyor ki bu parçada hikayelerin konusunu belirleme ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hızlıca okuyalım parçayı. Hikaye konusu bulmak için iyi bir gözlemci olmak ve çevrede görülenler üzerinde kısaca düşünmek yeterli olacaktır. Önemli olan ilgi uyandıracak konuları seçmektir. Bunun için seçilen hikaye konusunun ayrıntılarına, coşku ve ilgi uyandırmasına dikkat etmek gerekir.
Bu da ayrıntıların yerinde ve yeterince verilmesine bağlıdır. Ayrıca aktarılan olayın kimin ağzından verildiği de önemlidir. Olay bir mektup, bir anı defteri türünde ise birinci kişi ağzından, yerine göre ikinci ve üçüncü kişi ağzından verilebilir. Evet, şimdi şıklara bakalım hangisine değinilmemiştir değerli öğrenciler. Şıklara baktığımız zaman Edirne seçeneğine değinilmediğini görüyoruz. Nedir Edirne seçeneği değerli öğrencilerim? Hemen ona bir bakalım. Edirne seçeneğinde belirlenen konunun ayrıntıları tasvirlerle verilir. Dikkat ederseniz metinde bu şekilde bir ifade veya bunu andıracak, anımsatacak bir ifade kullanılmamış. Dolayısıyla E seçeneği doğru cevaptır. Bir diğer soruya gelelim. 20. soru. Bu parçada diyor halk hikayesi ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur diyor arkadaşlar. Okuyalım. Halk topluluğu önünde hikayeci aşıklar tarafından söylenen nesir ve nazım karışık hikaye çeşidine halk hikayesi denir. Yazarları belli olmayan bu hikayelerin çoğunun konusu Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre, Aşık Garip'te olduğu gibi sevgidir. Yani aşktır. Köroğlu gibi kahramanlık hikayeleri de vardır. Halk hikayelerinde mensur kısımlar taklitler ve jestlerle, manzum kısımlar ise saz çalarak söylenir. Bu hikayelerde de olağanüstü olaylara çok yer verilmiştir. Halk hikayesi destan çağları geçtikten sonra eski destanların yerini tutmuştur. Bugün ise modern romanla tiyatro ve sinema halk hikayesinin yerini almıştır. Değerli öğrencilerim, şöyle bir şıklara bakalım. Bu parçada diyor halk hikayesi ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Halk hikayelerinin konuları nelerdir? Dikkat ederseniz bu var. İşte sevgidir diyor, kahraman. Halk hikayeciliğinin ünlü yazarları kimlerdir? Hayır, bakın bunun cevabı yok. Niye yok? Halk hikayeciliğinin ünlü yazarları kimlerdir derken aslında bunlar anonim ürünlerdir. Yazarları belli değildir. Sonradan unutulmuştur. Dolayısıyla Bursa seçeneği yani B seçeneği yanlıştır. Yani bu sorunun doğru cevabı B'dir. Diğer şıklara bakalım. Halk hikayesi örnekleri nelerdir? Bu sorunun cevabı var. İşte bakın Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre, Aşık Garip gibi. Halk hikayesinin tanımı nedir? Bakın halk topluluğu önünde hikayeci aşıklar tarafından söylenen nesir ve nazım karışık hikaye çeşidine halk hikayesi denir. Tanımlamış. Ve Edirne seçeneğine bakalım. Halk hikayesinin yerini günümüzde hangi türler tutmaktadır? Bunu da görüyoruz. Bugün ise diyor modern romanla tiyatro ve sinema halk hikayesinin yerini almıştır. Dolayısıyla A, C, D ve E seçeneklerinin cevapları vardır. Fakat Bursa seçeneği, B seçeneğinin cevabını bulamayız. 21. soruya gelelim. Diyor ki yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde fiilimsiye yer verilmemiştir? Sevgili arkadaşlar bakalım. Birinci Cümleye bakalım. Kitabın tüm sayfalarını zevkle okumuştu. Değerli öğrenciler, burada fiilimsiye yer verilmemiştir. Kitabın zaten isimdir. Tüm burada yok zaten herhangi bir ek. Sayfalarını bu da isimdir. Zevkle isimdir. Okumuştu. Burada da zaten çekimli yüklem. Burada herhangi bir fiilimsi yok. İkinciye bakalım. Çiçeklerin açmasıyla ortalığa bahar kokusu yayıldı. Çiçeklerin açmasıyla derken açmak fiili mame isim fiil eki almış. İki de var. Üçe bakalım. İnsanların sözleriyle yaptıkları birbirini tutmalı. Burada bakın yaptıkları yapmak fiili dık dik sıfat fiil eki almış sevgili öğrencilerim. Devam edelim dördüncü cümleye. Fotoğraflara bakınca yüzünde tebessüm belirdi. Bakınca bakmak fiili ınca ince zarf fiil eki almış. Dolayısıyla burada da kullanılmış. Beşinci cümleye bakalım. Hayata toz pembe bakmayı hiç bırakmadı. Bakmak fiili mame fiilden isim yapma eki almış. Yani isim fiil olmuş bakmayı kelimesi. Bundan dolayı burada da fiilimsi var. Doğru cevabımız Adana seçeneği. Yani birinci cümlede, bir numaralı cümlede fiilimsi yoktur değerli öğrenciler. Ve gelelim 22. sorumuza. Bu parçada hikaye türü ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Okuyalım hemen parçamızı. İnsanoğlunun hikayeye ilgi duyması ve onu sevmesinin başlıca sebeplerinden biri meraktır. Ne olmuş, nasıl olmuş, neden olmuş, sonra ne olmuş sorularında barizleşen insanın merak duygusu onu hikayeye götürür. Merak duygusu çoğu zaman onun hoşça vakit geçirme arzusuna hizmet etmiştir. Ancak söz konusu sorular ve yazarın bunlara verdiği cevaplar basit bir merakın cevabı olmaktan kurtuldukça ciddi manada gerçeğin kapılarını aralamaya başlar. Bunlar insanın bizzat kendisi ve kendisini kuşatan hayata dair gerçeklerdir. Evet arkadaşlar bakalım. İnsanoğlunun hikayeye ilgi duymasının sebeplerinden birinin merak olduğuna değinilmiş. B şıkkına bakalım. Bazı sorularla insanın merak duygusunun daha da belirginleştiğine değinilmiş. C seçeneğine bakalım. Merak duygusu, evet, merak karşılayacağına bakıyoruz. Evet, değinilmiş. Bakın, hoşça vakit geçirme arzusuna hizmet etmiştir diyor. D seçeneğine bakalım. Hikayeyi okuyan herkesin gerçeğin kapılarını aralayacağına. Hayır arkadaşlar, bununla ilgili herhangi bir bilgi ve görüş ifade edilmemiş. Doğru cevabımız Denizli seçeneğidir. Ve Edirne seçeneğine bakalım. Hikayelerdeki gerçekliğin aslında kişinin kendi gerçeği olduğuna, evet, bunu da değinmiş. Bakalım, bunlar insanın bizzat kendisi ve kendisini kuşatan hayata dair gerçekleridir diyor. Evet, o zaman arkadaşlar A, B, C ve E seçeneklerine değinilmiş. Denizli seçeneğine değinilmemiştir. 23. soruya geliyoruz. Göreve yeni başlayan muhtar köylüleri yanına çağırıp onların sorunlarını dikkatlice dinledi.
Bu cümlede virgülün kullanım işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, cümleye baktığımız zaman uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek, yani vurgulamak, belirtmek. Burada da göreve yeni başlayan muhtar diyerek sevgili arkadaşlar muhtardan sonra virgül koyarak uzun cümlede yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek amacıyla kullanıldığı için Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. 24. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dini destansı hikaye özelliği taşır? Cenknameler arkadaşlar. Hazreti Ali hikayesini okumuştuk, Cenknamesini. Burada Bursa seçeneği doğru cevaptır. Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun, bunlar aşk, garip hikayesi. Bunlarda aşk var. Dede Korkut hikayelerinde kahramanlık gibi özellikler var. Dolayısıyla Cenkname'de dini, destansı hikaye özelliği taşır. Bursa yanıtı doğru cevaptır. Ve 25. soruya gelelim. Bu parçanın başına diyor düşüncenin akışına göre aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilmelidir? Sevgili öğrencilerim, Ceyhan seçeneği getirilmelidir. Hikayelerin başlangıçları birbirinden farklı olabilir. Ya yaşanılan yerin betimlenmesiyle, ya kişilerin tanıtılmasıyla, ya onların birbirleriyle olan ilişkilerinin verilmesiyle ya da çatışmaya konu olan olayın anlatılmasıyla başlanır. Kimi zaman da kişiler ve onların ilişki içinde bulundukları kişilerin yaşamlarından kesitler sunulur. Böylece hikaye ortasından başlanır, sonra başa dönülür. Kimi zaman da hikaye karşılıklı konuşmalarla başlar. Konuşmalar aracılığıyla mekan ve kişiler hakkında kısa bir açıklama yapılır. Bundan dolayı Ceyhan seçeneği, yani hikayelerin başlangıçları birbirinden farklı olabilir cümlesi bu parçanın başına düşüncenin akışına göre konulmalıdır diyoruz. Ünite sonu, ikinci ünite sonu, hikaye ünitesinin ünite sonu ölçme değerlendirme sorularını beraberce sizlerle yapmış bulunduk bu dersimizde ve böylelikle hikaye ünitemizi bitirmiş olduk. Kanalımıza abone olduğunuz için, videolarımızı takip ettiğiniz için, kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda kanalımıza abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim.